Ahlaksız, hukuksuz ve gayrimeşru baskılara asla boyun eğmeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinden halkın büyük desteğini alarak iş başına gelen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demokratik yollardan yönetime gelmiş ve yetkisini yalnızca ve yalnızca milletten almıştır. Ancak bugün halkın sandıktan çıkan iradesini yok sayan bu siyasi operasyonlarla halk iradesi gasp edilmekte. Halkımızın seçme ve seçilme hakkı ayaklar altına alınmaktadır. Hiçbir hukuki gerekçe olmamasına rağmen şafak operasyonları yapılması, daha mahkeme kararı vermeden iktidar medyasında karar yayınlanması, daha atamasının kayyum isminin haberlere konu olması, bu kumpası ne istediniz de vermedik denilen.